Üçüncüsünü düzenlediğimiz Bolu fuarlarımızın açılış törenine hoş geldiniz. iki bin on dokuz yılında başlamıştık. iki bin on dokuz yılında çok güzel bir fuar gerçekleştirdik. Fakat iki bin yirmi yılındaki fuarımız pandemi nedeniyle iki bin yirmi ikiye ertelenmişti. Dolayısıyla geçen yılda biz fuarı gerçekleştirerek bu yıl aslında iki bin yirmi üçü hedeflemiştik. Daha düzgün bir, daha büyük bir fuar yapalım diye. Şu anda fuar alanımızda yaklaşık elli tane firmamız, elliyi aşkın firmamız bin beş yüz markayı temsil etmekte. Dolayısıyla biz burada daha büyük bölgenin bir fuarı yapmak istiyoruz bu fuarı. Ee, Batı Karadeniz'in ciddi bir potansiyeli olacak bir, e, olan ilimizin, e, çevre illerle birlikte hem bağlantı noktası olması hasebiyle ciddi bir fuar, e, potansiyeli olduğunu düşünüyoruz.
Önümüzdeki yıl yaklaşık kırk iki dönümlük bir belediye hizmet alanı kazanmış olacak Bolu Belediyesi ve muhtemelendir ki önümüzdeki yıl bu fuar burada değil, o büyük kırk dönümlük alanda gerçekleştirecek bölgesel bir fuara dönüşecek.
Bolu'da bir bölge fuarı da yapmayı planlıyoruz. Özellikle de kanatlı sektörle alakalı fuarlarımız şu anda İstanbul'da yapılıyor. Biz Bolu olarak yüzde otuz dördünü temin ettiğimiz kanatlı sektörde fuarların bundan sonraki aşamada yeni fuar alanıyla birlikte burada yapılmasını istiyoruz ve bu konuda da çalışmalarımızı sürdürmek durumundayız.
Biz firmalarımıza destekler vermek ihtiyacını doğdu. Nasıl bunu destek veririz diye düşündük. Öncelikle organize sanayi içerisinde bir antrepo yaptık sanayicimize destek vermek için. Sonra bütün sektörleri kapsayan bir fuar yapalım dedik. TOBB'un desteğiyle, TOBB'un desteğiyle ve buradaki bulunan Hazur'un destekleriyle bu buradaki Bolu ilindeki firmalarımız gerçekten çok önemli. Her şartta üreten, pazarlayan, katma değere, katma değer katan çok değerli firmalar var. Bu firmalarımızın öncelikle ürün yelpazesini, ürün destinasyonunu göstermek gereğini yerde sağlayalım dedik ve Fuarı gerçekleştirdik.
Türkiye'ye, devletine, milletine efendim maddi güç kazandıran daha güçlü bir Bolu olmak adına inşallah önümüzdeki süreçte bizim de farkındalığımızı burada göreceksiniz. Dediğim gibi ben bir iş adamı değilim ama Bolu için katma değer sağlayacak siyasi görüşü, efendim ırkı, dini ne olursa olsun ben bu konuda bedenimi ortaya koyacağıma sizlere, sizlerin huzurunda söz veriyorum. Gelecek her projeye, yapılacak her işe efendim destek vereceğimize Milliyetçi Ülkücü Hareket adına burada teminat veriyorum.
Burada biliyorsunuz büyük firmalar var. Arçelik gibi dünyanın dört bir tarafında pişirici ürünler e, ihraç ediyor. Ve bunun gibi bir sürü büyük firmalarımız var. Bunların sayılarının da daha artması hem Bolu'ya hem ülkemize çok büyük katkılarda bulunacak. Bu fuarlar da hem kendimizi gösterebilme anlamında hem buraya katılacak olan firmalardan yenilikleri görme anlamında büyük faydası olacaktır. Burada bahsedildi tabii, kentlerde buna uygun altyapılarında oluşması son derece önemli. Bununla ilgili de hep beraber çalışma içerisinde bulunmamız da son derece önemli. Bunun yanında Bolu hep stratejik olarak çok önemli bir konumda. Ülkenin neredeyse kalbinde, tabiatın kalbi diyoruz. Bu noktada da burayı bizim teknoloji üstü aslında haline getirmemiz de gerekiyor.
Şu anda aramızda bulunan tüm protokolümüze birlikte Bolu'muza bu güzel fuarımız hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Biliyorum, kör oldum değil mi?
Şeyde, bizim seçimlerimiz
H T S Design Cephe Sistemleri firmasıyız. Alüminyum ve cam e, cephe sistemleri ve e, alüminyum doğrama sistemleri üzerine çalışıyoruz. Bolu'da faaliyet gösteriyoruz. on yıllık bir firmayız Bolu'da ama geçmişimiz otuz yıla dayanıyor. Daha öncesinde İzmir'de faaliyet gösteriyorduk. Bolu il-, ilimize katma değer katmak adına fuara katıldık. Fuarda özel bir stand tasarladık. Bununla ilgili de takdir ettiler. E, özel bir stand, e, başarı ödülü verdiler tarafımıza. E, bu konuda gururluyuz. E, Bolu'muza hayırlı uğurlu olsun.
Biz Sıla Peyzaj ve Çiçekçilik olarak Bolu'dan katılıyoruz. Ee, yerimiz E beş üzeri Çizmeci Opet'le otogar arasında sağ tarafta yan yoldayız. Bu yıl toplamda yüz otuz beş metrekare yine geçen yılki gibi fuarın en büyük alanındayız. Bize ait. Ee, standımızda canlı süs bitkileri, meyve ağaçları, süs bitkilerinden, e, farklı olarak yine gübrelerimiz var. Sıvı gübrelerimiz, organik gübrelerimiz, çim tohumlarımız, oturma gruplarımız gördüğünüz gibi üstü kapalı açık salıncaklarımız ve bunların tamamını maliyetine satıyoruz bu yıl. Gelen misafirlerimize çay, kahve, soğuk su ikramımız var. Ee, tatlı ikramlarımız var. Böyle arkadaşlarımız geliyorlar misafirliğe, onlarla eğleniyoruz. Herkesi bekleriz. Gayet güzel bir fuar oluyor. Bolu halkının katılımını, desteğini bekliyoruz. Biz sizler için geldik. Sizleri de buraya davet ediyoruz.
Biz Semmak Yapı Market ailesi olarak inşaat malzemeleri, kırtasiye malzemeleri, e, kaba malzemeler, e, araba malzemeleri, temizlik malzemeleri e, ve birçok ürünle sizlere e, sanayi bölgesinde hizmet vermekteyiz. E, burada R T R Max e, el aletlerimiz bulunmaktadır. Şarjlı, akülü, e, vidalama, matkap gibi ürünlerimiz. İsonem bayiliğimiz de bulunmaktadır. Ee, özellikle nem boyalarımız e, çok kullanılmaktadır. Nemli bölgelerde, küflü bölgelerde İsonem M S seksen iki önerilmektedir. Burası da kırtasiye bölümümüz. Birçok e, ürünümüz mağazamızda bulunmaktadır. Biz belli başlı ürünleri getirdik burada. Faber-Castell, Adel, e, daha sonra oyun jellerimiz, mataralarımız, defterlerimiz, Edik markalı fosforlu kalemlerimiz ve birçok seçenekle mağazamızda hizmet vermekteyiz.
Biz Site Yapı ailesi olarak e, uzun zamandır Bolu'da devam etmekte olan bir iş yeri ticaretindeyiz. E, biz de bu yıl Site Yapı olarak fuara katılmak istedik ve hani fuarda yerimizi aldık.
Ee, bizim ürünlerimiz olarak inşaat sektörü, yapı sektörü hani daha fazla ağırlıklı olarak hani daha çok konsept ürünler, seramik üzerine, vitrifiye üzerine, laminant, e, aksesuar grubu, kapı grubu bunlar bize dahil. E, ama hani müşterilerimiz daha çok öncelikli olarak hani ne ister? Biz seramik üzerine, seramikçi olarak hani daha çok kimliğimiz bunun üzerine var. E, hani onun dışında ekstra farklı ürünlere de yer vermekteyiz. Hani banyo dolapları ya da atıyorum klozet, duşakabin, hani bunların hepsi armatür olarak hepsi elimizde mevcut ve stoklu çalışmaktayız. Yani hani e, Bolu halkına iyi bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz şu anda.
Kopya bilişim sistemleri olarak Bolu ve Düzce bölgesinde e, Kyocera marka cihazların yetkili bayiliğini yapmaktayız. Bolu genelinde birçok eğitim kurumu ve firmada cihazlarımız mevcut. Cihazlarla ilgili satış teknik servis hizmetlerini veriyoruz. iki bin on beşten beri bu bölgede yetkili bayilik yapıyoruz. E, bugün başlayan fuara da katılım sağladık. E, fuarın da bugün açılışı yapıldı. Gayet canlı, kalabalık bir fuar geçiriyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz, bekliyoruz.
Şu anda Bolu'da, Bolu Fuarı'ndayız. Bu sene üçüncüsü düzenlenen Bolu Fuarı'na gerçekten çok yoğun bir katılım oldu. Biz de Erer Sağlık çatısı altında Koru Hastaneleri ve Bolu Koru Otel olarak fuarda yerimizi aldık. Bize şunu gösterdi aslında bu fuar. Valilik düzeyinde Bolu Valimiz, Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, çevre illerden temsilciler, milletvekillerimiz ve il müdürlerimizin yoğun katılımlarıyla, aslında ev sahiplikleriyle yoğun bir katılım oldu. Ve standımıza bugünkü gelen misafirler hep şunu söyledi. Yeşillikler ve doğanın içerisindeki Koru Otel'in bu fuarda olması bir kalite ve bir marka değerinin artırdığını söylediler. Bu bizi çok mutlu etti. Dolayısıyla tüm dostlarımızı, sevdiklerimizi bu fuarı görmelerini tavsiye ediyoruz.